Bu bizim artık başlangıç sorunumuz olsun. Ve evet, bugün envanterimdeki eşyalardan anladıysanız arı kovanları koyup arı çiftliği yapacağız. Şu yer çok güzel. Bu arada ikinci kaydım. Çünkü sorun oldu orada, yine baskın yemeyiz umarım. Neyse. Şuraya 4 tane koyacağım çünkü 4 tane yeter bize. Şöyle koyuyorum. Biraz kısık sesli mi konuşsak? Ezan okunuyor. Çok kötü zamanlamalar ya. Dün video gelmedi. Üzgünüm gelmediği için ama ne yapalım, gelmedi. Ama şimdi demek ki çekmek istemiştim. Yine şöyle buralar cennet bahçesi olacak. Arılar burada bize bal yapacak. Biz de onların ballarından, peteğinden doya doya yiyeceğiz. Gideceğiz. Ne diyeceğim bilmiyorum artık. Böyle. Şöyle. Birazcık da yaban çiçeği mi? Yaban çiçeği. Gece çiçeği de vardı. Turuncu lale. Laleler en sevdiklerim. Kırmızı lale. Şöyle. Koyacaklarım bunlar değil sadece. Daha var yani. Şöyle atalım bir bunları envanterimize. Çöpler çünkü. Onun dışında ne yapacağım ya orada? Evet, beyaz lale alacağız. Pembe lale. Papatya. Ayçiçeği niye aldım ben? Ayçiçeğini acaba nasıl şey yapacaklar? Bal yapacaklar ya. Neyse, kan yenilmez. Bir tane boş yer kaldı. O kadar da önemli değil. Detaylara bakmaya gerek yok. Her yer çiçek oldu arkadaşlar. Mis gibi. Her yer çiçek ya. Her yerde de biraz lale. Papatya dikiyorum. Arkalarda papatya çok olmalı. Papatya. Papatya.
Demin çok hızlı konuşmadım. Sebebini söylemem. Zaten o herkesin sesinin kısması gerektiği bir zaman. Anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Videoya devam ediyorum. Çünkü sadece bir yana doğru ya. Neyse artık büyük büyük olan ara sıra geldi. Bir bunlardan arılar daha çok çiçek, ay, polen toplarlar. Bunlar daha büyük bu oldu orada. Gerçi o boş yere de arı alabilirdim ama geç kaldım. Evet, arılarımızı spawnlayalım ve bu videoda burada bitsin. Hemen şuradan arılarımı alıyorum ve video atamayabilirim. Haftada bir video atabilirim. Ancak bunlar önemli detaylar değil bence. Çünkü belki zamanım yoktur diye bir insan düşünmesi gerekiyor. Evet. Hazırız yani. Arı bahçemizi yaptık. Niye bunları etrafta diktiler? Arka taraftakilerden mi? Bu ne dolaşıyor etrafta ya? Herhalde bal yapmak istemiyor. Neyse balları gitti. Arı çiftliğimizi de kurduk. Ve bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz.